Motosikletimizin güncel kilometresi 136 bin. Arkadaşlar, müşterimiz 10.000 kilometre önce 125 bin kilometre civarında bu motosiklete mekanik revizyon yaptırıyor. Revizyon yaptırdıktan kısa bir süre sonra seyir halinde ilerlerken tam duracağı esnada motosikletin stop ettiğini söylüyor. Bu problemden ötürü de motosikletini servisimize getirdi. Revizyon yaptırdığı yere götürmek istemediğini belirtti. Bizler de motosikletin kontrollerini yapmak için öncelikle ateşleme ve yakıt sisteminden başlayarak sırasıyla arızalarımızı gidermek için motosikletimizin kontrol işlemlerini gerçekleştirdik. Arkadaşlar, motosikletimizin bujisi mekanik revizyon yapıldığı zaman değişmemiş. Bujisinin değişim işlemini gerçekleştirdik. Motosikletin hava filtresini kontrol ettiğimizde üzerinde yan sanayi bir hava filtresi vardı. Hava filtre kazanımızın içi de komple kirli vaziyetteydi. Hava filtremizi değiştirdik. Hava filtre kazanımızın içini temizledik. Müşterimiz şanzıman yağının değişiminin de yapılmasını istedi. Bakın arkadaşlar, gerekli kontrolleri yaptığımız esnada burada karşılaştığımız bazı işçilik hataları var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu motosiklete 10.000 kilometre önce mekanik revizyon yapılıyor. Revizyon yapıldıktan sonra muhtemelen subap ayarları düzgün yapılmamış. Subap ayarları düzgün yapılmadığı için de motosiklette çok ciddi oranda bir güç kaybı var. Yani kompresyon kaybı var. Kompresyon kaybı da arkadaşlar motosikletin sabahları stop etmesine ciddi oranda etki ediyor. Bu kompresyon kaybından sebep de arkadaşlar müşterimizin motosikleti stop ediyor. Biz buradaki gerekli kontrol işlemlerimizi yapacağız. Subaplarımızın tekrardan ayarlarını düzenleyeceğiz. Subap ayarı yaptıktan sonra müşterimizin kompresyonla alakalı problemini çözmüş olacağız. Eğer mekanikte farklı bir arızayla karşılaşmazsak kompresyon kaybını subap ayarlarıyla çözmüş olacağız. Arkadaşlar, müşterimiz motosikletin revizyonunu yaptırdıktan sonra muhtemelen bu hava filtre kazanı sökülüp takıldıktan sonra şanzımanın havalandırma hortumu yerine takılmamış. Şanzımanın havalandırma hortumu yerine takılmadığı için de motosiklet seyir halinde ilerlerken havaların da yağışlı olmasından sebep şanzımanın içine ciddi oranda su alıyor. Buraya su aldığı için de arkadaşlar şanzıman yağını ciddi oranda bozmuş. Şu anda şanzımanda herhangi bir problem yok. Biz buranın gerekli temizlik ve kontrol işlemlerini yapacağız. Buradaki problemimizi bu şekilde çözmüş olacağız. Buradaki temizlik işlemlerimizi de yaptıktan sonra müşterimizin kompresyonla alakalı problemini çözüp müşterimizi buradan mutlu bir şekilde yollayacağız inşallah. Arkadaşlar, bu bilgilendirme videosunda yapılan işçilik hatalarını da sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.